Arkadaşlar merhabalar. Bu videoda sizlerle Xiaomi'nin yeni ürün lansmanına gidiyoruz. Şu anda Barcelona'dayım. Mobil Dünya Kongresi için buraya geldim. Aynı zamanda Xiaomi de burada yeni ürünlerini tanıtacak. İçeride çok güzel ürünler bizi bekliyor. Aynı zamanda elektrikli otomobilini de göreceğiz Xiaomi'nin. Bakalım, heyecanlıyım. İçeriye şimdi ilerliyoruz. Arkadaki bölümden yaka kartlarımızı ve hediyelerimizi aldık. Şimdi içeriye geçiyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor. Ve sunum sona erdi. İsterseniz şöyle yeni tanıtılan ürünleri hep birlikte bir bakalım. Ben de çok merak ediyorum. Neler tanıtıldı? Xiaomi 15 serisi, Pad 7 tabletler tanıtıldı. Akıllı saat var. Aynı zamanda kulaklıklar var. Wi-Fi'li bir kulaklıktan bahsediyoruz. Bunun özelliklerini de detaylarını da size anlatacağım. Hadi bakalım, etrafa bakalım. Xiaomi 15 elimde şu anda ve arka tarafında 4 tane kameramız bulunuyor. Leica ile olan işbirliği burada da devam ediyor. 200 megapiksel çözünürlüğünde telefoto kameramız var. 120x yakınlaştırma yapabiliyor ve az önce dışarıda da biraz deneyimleme fırsatım oldu. Gerçekten çok başarılı sonuçlar ortaya çıkartabiliyor. 4.3x görüyorsunuz şu şekilde. Aynı zamanda zoomladığımızda 120 kata kadar yakınlaştırma yapabiliyoruz. Tabi ortam şartları şu anda çok fazla buna izin vermiyor ama gerçekten çok başarılı olduğunu söyleyebilirim. Burada da aynı zamanda diğer modelimiz Xiaomi 15 modeli bulunuyor ve bu boyutlarda en güçlü amiral gemisi iddiasına da sahip. Niye? İçerisinde Snapdragon 8 Elite işlemci bulunuyor. Xiaomi 15 modelinde de yine Leica işbirliği bulunuyor fakat telefoto fonksiyonu bulunmuyor. Elbette burada da güzel bir zoom performansı var fakat telefoto kamerayla bunu sağlamıyorlar. Onu belirtmiş olayım. İsterseniz şöyle bir açayım ekranını. Ve çok güzel de bir form faktörü olduğunu söylemem lazım. Telefon tutmak çok keyifli, çok güzel gözüküyor. Hakikaten çok sevdim. Arayüz de çok güzel. Birazdan HyperOS'ten de bahsedeceğim size. Fakat şöyle bir etrafı göstereyim tekrardan kamerayla. 0.6, 1x, 2x, 2.6 ve 5 kat yakınlaştırma. Bu model de gerçekten çok başarılı. Zaten aslında özellik konusunda Ultra modeline çok yakın. Fakat daha kompakt, daha aslında minimal bir model istiyorsanız tercih edebileceğiniz çok güzel bir seçenek haline alıyor. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Bu benim, o yüzden <laughs> benimle birlikte gelsin. Standta unutmayayım. Bakın burada da Xiaomi 15 Ultra'nın fotoğraf kiti bulunuyor üzerinde. Bunun montajını yaparak aslında kullanabiliyorsunuz. Çok da keyifli bir şey. Başı çok kalabalık, o yüzden bu şekilde çekebiliyorum.
Bakın şurada kadının elinde de göstereyim size. Görüyorsunuz. Özellikle fotoğraf çekmek için tercih edilebilecek çok güzel bir kit olduğunu söyleyebilirim. Çok da güzel gözüküyor. Bu arada böyle bir aksesuara gerek var mı diyecek olursanız şunu söyleyebilirim. Telefon fotoğraf konusunda çok başarılı. İşte 8K, 30 kare, 4K, 120 kare videolar da çekebiliyor. Video konusunda da çok başarılı. O yüzden böyle bir aksesuarın olması da güzel olmuş açıkçası. Size biraz da arka planı göstereyim bu arada. Böyle bir kalabalığın içerisinden yol bulup ürünleri çekmeye çalışıyorum. Burada da Xiaomi Pad 7'yi görüyorsunuz. Tablet tarafında da yine Xiaomi'nin güzel seçenekleri var. Bu da onlardan bir tanesi. Güzel bir klavye aksesuarına sahip ve aslında çok güzel de ekosistem cihazları bunlar. Hepsi birbirleriyle iletişim kurabiliyorlar. Mesela bir Xiaomi 15'iniz veya farklı bir Xiaomi cihazınızla iletişimde kalarak aslında daha fazla verimli bu cihazları kullanabiliyorsunuz. Pad 7 Pro'yu da göstereyim size. Bakın bunun da standı çok daha özel, daha da iyi bir menteşe yapısıyla güzel bir cihaz ortaya çıkmış. Bakın burada da kamerasını görüyorsunuz. 50 megapiksel çözünürlüğünde kamerası bulunuyor. Flash da bulunuyor üzerinde. Ve kalınlığını da görüyorsunuz zaten. Epey kibar, güzel bir tablet. Ve geldik akıllı saatlere. Akıllı saatler de çok önemli. Burada da Watch S4 modelleri tanıtıldı. Hepsini göstereceğim size şimdi. Tasarımları görüyorsunuz. Farklı tasarımlar var. Benim en çok beğendiklerim bir şu oldu. Görüyorsunuz bezeli çift renkli. Çok güzel gözüküyor ve çok büyük bir bezel de değil. Dolayısıyla kolda çok şık duracağını söyleyebilirim. Çok büyük bir model değil. Ben çok büyük olmasını sevmiyorum açıkçası. Burada da renkli bir bezel görüyorsunuz. Yine bunlar da aslında çok şık gözüken tasarıma sahip. Şöyle göstereyim size de. Kesinlikle bir hayli güzel gözüküyor. Aynı zamanda böyle daha sade bir model ve yine özellikle kadınlar için de güzel olabilecek bir seçenek bulunuyor. İsterseniz bir de Band 9 Pro'dan bahsedeyim. Özellikle uygun fiyatlı bir akıllı saat oldu artık bunlarda. Bileklik demek istemiyorum. Ama akıllı bileklik de diyebiliriz. Satın almak istiyorsanız tercih edebileceğiniz çok güzel seçeneklerden bir tanesi ve güzel özelliklere sahip. Çok iyi bir ekran çözünürlüğüyle geliyor. Aynı zamanda uygulamaları görüyorsunuz. Buradan hızlı bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Akıcı bir ekran bulunuyor ve farklı kayış seçenekleriyle de bunları burada tercih edebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Peki o kadar konuştuk. Kulaklık tanıtıldı dedim. Buds 5 Pro. Fakat bu kulaklığın farklı bir versiyonu da var. Wi-Fi ile olan versiyonu. Aslında aktarımı Wi-Fi ile yapıyor ve böylelikle de çok daha net çözünürlüklü müzikler dinleyebiliyorsunuz. Bu çok özgün bir fikir. Daha önce yaygın markalarda görmediğimiz bir işti. O yüzden epey heyecan verici. Burada gördüğünüz gibi modelleri görüyorsunuz siz de. Hemen şöyle çıkartayım. Tasarımlarını da göstereyim. Çok şık gözüken modeller. Böyle şeffaf bir versiyon da bulunuyor kapağının. Bunlar buradan çıkmıyor. Daha detaylı gösteremiyorum ama gördüğünüz gibi Güzel gözüken bir cihaz olmuş. Hani ekosistem diyoruz ya, bakın burada Xiaomi 15 Ultra, Watch S4 ve Buds 5 Pro aldığınızda çok güzel bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Hatta bakın şu anda ekranda da direkt bağlanma özelliği çıktı. Bununla birlikte tabii telefon görüşmesi için saatinizi kullanabilirsiniz. Öyleyse şimdi HyperOS standına gidelim ve yapay zeka özelliklerine bir bakalım. Yeni tanıtılan cihazlarda Xiaomi'nin HyperOS 2.0 arayüzü kullanılıyor ve burada da Xiaomi Hyper AI böyle bir yapay zeka isimlendirmesiyle aslında AI fonksiyonlarından yararlanabiliyorsunuz. Direkt telefonun kendi içerisine yerleşik olarak. AI Writing diyor mesela. Burada AI ile yazılar yazabilirsiniz, üretebilirsiniz. Aynı zamanda sesten yazı çıkartabilirsiniz veya anlık olarak çeviriler yapabilirsiniz simultane. Aynı zamanda hesap makinesi mesela tabletinizde bunu da kullanabilirsiniz. Xiaomi'nin padlerinde. Bu da güzel özelliklerden bir tanesi. Burada da görüyorsunuz Xiaomi 15 serisinin ekran yansıtma özelliği. Microsoft bilgisayara ekranımızı yansıtabiliyoruz ve buradan kontrol edebiliyoruz. Bakın. Harika. Evet, Xiaomi'nin tanıttığı ürünler bu şekildeydi arkadaşlar. Aynı zamanda bir scooter da var bu arada. Onu da hatırlatmış olayım. Tabii video burada bitmiyor. Yarın fuarda tekrardan Xiaomi'nin standına gideceğiz. Çünkü orada da bir sürprizler bizi bekliyor. O yüzden devamını izlemeyi unutmayın. Ve elbette etkinliğin en önemli ürünlerinden bir tanesi Xiaomi 15 elimde. Farklı versiyonlar da var biliyorsunuz. Ultra da var. Ama Ultra'yı detay olarak size göstereceğim tekrardan. İsterseniz bunun bir kutusunu açalım. Önce böyle bir kutumuz var. İçerisinde neler var onlara bir bakalım. Design by Xiaomi. Bir USB-C kablomuz. Şöyle göstereyim. Bu arada bu kutunun içerisinden şu anda şarj adaptörü çıkmayacak. Fakat Türkiye'de Xiaomi Türkiye'nin kendi inisiyatifiyle aslında beraberinde şarj adaptörünü de hediye edileceğini belirtmekte fayda var. Bu da güzel bir gelişme. Çok güzel bir kılıf geliyor. Böyle kılıfları ben seviyorum çünkü sararma yapmıyor ve çok şık gözüküyor. Daha sonra nelerimiz var? Elbette telefonun kendisine geliyoruz. Bakın telefonumuz burada. Leica ile bir işbirliği var biliyorsunuz. O yüzden kamera yetenekleri konusunda çok başarılı bir cihazdan bahsediyoruz. Aynı zamanda yapay zeka ve farklı farklı özellikler konusunda da epey iddialı özellikler sunuyor ki çok güzel gözüküyor. Şöyle bir arkasındaki e-mailini de sökeyim. Şu arka tasarıma bakar mısınız? Şahane.
Çok güzel gözüküyor. Ve çerçeveler de çok güzel bu arada. Arka tarafı kıvrımlı, ön tarafı ise düz şekilde yapılmış. Elde tutuşunu epey bir kolaylaştırmış. Boyut olarak da görüyorsunuz rahat taşınabilir bir boyutu var. Hemen bir açayım bakalım. Arayüzünü de göstereyim size. Ve kurulum tamamlandı. Çok güzel bir arayüze de sahip. Tabii biraz daha detaylı şekilde anlatacağım size. Ve ertesi günden merhaba tekrardan. Şimdi Xiaomi'nin standına geldim. Arka tarafında Xiaomi'yi görüyorsunuz ve burada sarı bir araba var. Gelin onu bir yakından bakalım. Bu otomobil Xiaomi SU7 Ultra modeli. 1.98 saniye 0-100 değerine sahip 3 tane motoru var. Pek çok yerinde karbon parçalar kullanılmış. Ortadaki ekran OLED. 25 tane hoparlörü var içerisinde. Müthiş bir teknolojik bir otomobil. Özellikle zaten normal versiyonu şurada da kendisini görüyoruz. Epey ilgi gören, satan bir marka modeldi. Ve burada da artık daha da performanslı halini görüyoruz. Renk falan çok güzel gözüküyor bu arada. Ekranlar, şu aynalar, yanlarda kameraları görüyoruz. Jantlar da çok güzel gözüküyor. Ve jantlarda sibop kapağını görüyor musunuz? Bakın. Gördüğünüz gibi E şeklinde yanmışlar. O da çok tatlı olmuş. Arka tasarım da bu şekilde. Burada büyük ihtimalle aktif parçalar var. Görüyorsunuz. Hareket edebilir parçalar. Difüzörde. Spoilerımız da var elbette. Yani yere basma kuvveti olması gerekiyor. 2300 kilo civarında da bir ağırlığı var otomobilin. 94 yaklaşık kilowatt saatte bir batarya kapasitesi bulunuyor. İçeride arka tarafta da ekranlar var. Yanlış görmüyorsam buradan. Bakın şurada. Çok güzel gözüküyor cidden. Bakar mısınız? Öyleyse normal versiyonu da size göstereyim. Bakın burada SU7 versiyonunda görüyorsunuz. Bu da çok güzel gözüküyor. Yani arkada bunda aktif bir spoiler'ı var. Şöyle göstereyim. İçeride beyaz döşemeler var. Diskleri falan kocaman zaten. Üst tarafta böyle bir radar sistemi de var. Otonom gidebilen bir araç bu da. Üst tarafında diğer modelde de vardı zaten. Böyle bir konu. Burada farklı alanlar da yapmışlar. Mesela evcil hayvanlar ve teknoloji alanı. İşte tüm akıllı cihazlarını. Dün tanıtılan scooter modelini de burada görüyoruz bu arada. Süspansiyonlu, arkada da süspansiyon sistemi var. Güzel bir seçenek olmuş bu da. Ve burada diğer ürünleri de görüyoruz. İşte masa lambasından akıllı evcil hayvan ürünlerine her birini burada görebilmek mümkün. Burası da mutfak bölümü. Burada da yine air fryer'ını, işte su cihazını, ısıtma cihazını, sanırım bu kettle, Smart Water Dispenser diyor. Aynen, sıcak ve soğuk su olarak verebiliyor. Anlık olarak ısıtıyor vesaire. Çok keyifli, güzel ürünler. Arka tarafta yine kahve makinesini görüyoruz. Diğer fritözler vesaireler de bulunuyor. Burada da kettle'ımız var. Otomobilin burada parçalarını da paylaşmışlar. İşte motorunu göstereyim hatta size, bakalım nasıl bir motor olduğunu. Burada Görüyorsunuz işte bu şekilde içerisinde hem dişliler var hem de burada mıknatıslar, bobinler, kalın kalın bakır kablolar gördüğünüz gibi. Burada da arka şasiyi görüyorsunuz. Aslında 9100 tonluk basınç ile bunu ortaya çıkartabiliyor. Oh, statik elektrik varmış, elektrik çarptı. Kocaman bir parça gördüğünüz gibi. Yani aslında günün sonunda elektrikli otomobillerde gideceğimiz aşama bunun tam gövde şeklinde boydan boya tek şasinin tıpkı bir Lego parçası gibi, daha doğrusu bir Hot Wheels araba parçası gibi üretilmesini göreceğiz. Burada da yine evde güzel bir alan yapmışlar. Hava temizleyiciler gibi farklı farklı ürünler bulunuyor. Xiaomi'nin televizyonu da bulunuyor. Dün gördüğümüz Xiaomi 15 Ultra'yı burada tekrardan göstereyim bakın size. Telefonum burada. Bu modülle birlikte bu arada Türkiye'de hediye olarak geliyor yanında. Ön siparişte sanıyorum. Çok da güzel bir seçenek olmuş. Şu şekilde fotoğraflar çekebilirsiniz. Hemen şöyle bir deneyelim biz de. Girdim. Bakın görüyor musunuz? Net dedim ve bastım. Yarım bastığımda netliyor. Sonra bastığımda direkt fotoğraf çekebiliyorum. Çok güzel gözüküyor. Buradan ayarlamalar da yapabiliyoruz elbette. Bakın pozlamayı arttırıyorum, azaltabiliyorum. Çok güzel. Bu alanda da Xiaomi'nin tüm ürünlerini aslında akıllı cihazlarını görebiliyoruz. Yeni tanıtılan ürünler, işte Xiaomi'nin tableti, Xiaomi 15 modeli akıllı telefon. Bakın bu da farklı bir versiyon. Görüyorsunuz çok acayip gözüküyor. Bu seçenekleri de burada sergiliyorlar. Evet arkadaşlar, Xiaomi'nin etkinliği bu şekildeydi. Xiaomi 15 modellerini gördük. Aynı zamanda yine Xiaomi'nin tanıttığı diğer ürünlere de baktık. Arkamda da otomobili görüyorsunuz zaten SU7 Ultra. Çok güzel ürünler var. Xiaomi hem otomobil hem akıllı ev ürünleri hem de akıllı kişisel cihazlarla aslında hayatımızı kolaylaştırmaya devam ediyor. Ekosistem çok güzel deneyimler sunuyor. Siz de düşüncelerinizi lütfen paylaşmayı unutmayın. Hem tanıtılan cihazlarla ilgili hem de genel izlenimlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın.